Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve resuluh. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'du feya ibadallah ittakullaha ve ati'uh. İnna Allahe ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis-sabri ve's-salah. İnnallaha ma'as-sabirin. Sadakallahul azim. Muhterem Müslümanlar, bugünkü hutbemizin konusu sabır ve istikamet üzere olmak hakkında olacaktır. Hayat, Allah'ın bizlere emanet ettiği ahiret yurdunun kazanılacağı bir zaman ve mekan dilimidir. Hayatın içinde inişler çıkışlar olsa da mümin her zaman hayır üzere olmalıdır. Bu hayatın zorluklar içinde bizi mutlu ve hayır üzere kılacak olan da sabır ve istikamet üzere olmaktır. Değerli müminler, her insan dünyada az çok bir takım zorluklarla karşılaşacak, musibetlere maruz kalacak, korkular, acılar ve elemler yaşayacaktır. Bu da her insanın sabretmesi gereken zamanları olacak demektir. Elbette zorluğun yanında bir kolaylık vardır. Gerçekten zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Hele bu insan Müslümansa tahammül etmesi gereken zorluklar artacaktır. Çünkü tarih boyunca hak yolun yolcuları çeşitli baskı, eziyet ve işkencelere maruz kalmışlardır. Bu yüzden mümin birçok konuda olduğu gibi sabır hasletini geliştirerek istikamet üzere olmalıdır.
Kıymetli Müslümanlar, Cenab-ı Hak yaratılmışların en şereflisi olan insanı yeryüzünde halife kılarak kendine muhatap kabul etmiştir. Huzurlu bir hayat için onu akıl ve irade gibi iki büyük nimetle süslemiş, peygamberler ve kitaplar göndererek de ona dosdoğru yolu göstermiştir. İşte bu yol imanın rehberliğinde, ibadet ve ahlakın güzelliğinde, sınırları bizzat Yüce Allah tarafından çizilen, sabırla istikamet üzere yürünen yoldur. Sabır, zillet ya da miskinlik değildir. Sabır, yılgınlık ya da çaresizlik de değildir. Sabır, sebattır. Kul olma bilinciyle Allah'a ibadet ve itaate devam etmektir. Dünyanın bin bir türlü imtihanına göğüs germektir. Sabır, ferasettir. Şeytanın vesvesesine kapılmadan, nefsin arzusuna aldanmadan yaşamaya gayret etmektir. Değerli müminler, sabır metanettir. Beklenmedik hadiseler karşısında dengeli ve soğukkanlı davranmaktır. Sabır aynı zamanda tevekküldür. Her türlü tedbiri aldıktan sonra takdiri ilahiye rıza göstermektir. Ve sabır imanın gereği, selamet kapısı, cennet hazinesidir. Sabrederek istikamet yolundan ayrılmadan, imanla verdiğimiz söze sadık kalarak, hayatımızı Cenab-ı Hakk'ın emir ve yasaklarına göre tanzim ederek, sevgili Peygamberimizi gönülden sevmek, onun gibi dosdoğru, emin ve yüce bir ahlak üzere olmaktır. Hayat genellikle sevinç ve kederle iç içe devam etmektedir. Yüce Rabbimiz sayısız nimetleriyle mümin kafir ayrımı yapmaksızın rahmet deryasından bütün kullarını faydalandırmış, ancak kimine az, kimine bol rızık vermiştir. Rabbinizin rızkından yiyin ve ona şükredin ayetinde de ifade edildiği gibi bu da sabrederek şükrümüzün bir ifadesidir. Muhterem müminler, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Kim sabrederse Allah da ona dayanma gücü verir. Hiç kimseye sabrından daha hayırlı ve daha geniş bir ikram verilmemiştir. Öyleyse sabır gibi nadide bir nimeti istikametimizin yönünü kaybetmeden kıymetini bilelim.
Allah'ın bizi varlıkla da yoklukla da imtihan ettiğini, her türlü imtihanın emek ve sabırla kazanılacağını hatırlayalım. Hiçbir zaman Rabbimizin yardımından ve merhametinden ümidimizi kaybetmeyelim. Hutbemizi yüce kitabımızın şu ayetiyle bitirmek istiyorum. Ey iman edenler! Sabır ve namazla yardım isteyin. Şüphe yok ki Allah sabredenlerle beraberdir. Ela inne ahsenel kelam ve eblegal nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'u leh ve ensitu leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam. Sadakallahul azim.